Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün aslında yani bu e, iki günlük bir vlog olacak. Hafta sonu vlogumuz. Hafta sonu neler yapıyoruz ailecek diye. <laughs>
<laughs>
Eşim <laughs> eve geldi ama iş yerinde problem varmış sanırım. Gidebilir, gitmeyebilir. Mina'nın bugün yüzme kursu var. Oraya gideceğiz. Ee, sonra arkadaşımla Home Plus'a gidelim diye böyle bir anlaştık. Ama eşim hani gitmeyeceğim ben işe derse o zaman gitmeyebiliriz. Henüz karar vermedim ona. Şimdi biz Mina ile birlikte biber almıştık.
고추, 고추, 비베, 비베, 아주 비베,
Bu ne? Biber. Biber. Acı biber. Çok acı.
똑같이.
<laughs> Bunlar fide olarak aldık ama yani şöyle bakın, çiçeği falan da var üstünde. Hatta birkaç tane de çıkacak. Bunun bir saksısını şu saksıya almak istiyoruz. Bu bizim geçen sene şey ektiğimiz saksıydı. Orkide ektiğimiz saksıydı. Orkideler gitti. Onun yerine biz artık bunları bunun içine koyalım diyoruz. Nasıl fikir? Bence harika fikir. Hazırsanız arkadaşlar başlayalım. Uzun zamandır Mina ile bitki dikmesi yapmıyorduk değil mi anneciğim? <laughs> Mina çok seviyor bitkileri. Güzel büyütecek mi? Su da verecek mi? Aferin sana. Sen de sık böyle altından. Sık. Tut sık. Heh. Gördün mü? Bak çıkıyor. Da. Bakın. <laughs> Şimdi bunları böyle elinle aç burayı. İçine koy, tamam mı? Biraz derin aç. Hı. Dur. Ben, sen tut onu. Tut, kaldır. Tut bunu. Tut bunu. Bunu tut. Hı. Koy içine. Koy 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 koy. Aferin. Üstünü de kapatalım.
먹자. 음, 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 근데
Dur. Tada! Bu da Mina'nın diğer çiçeği ama bu henüz çıkmadı.
거미줄
Hayır, bu Orini Çibesan'ın geldi canım. Bu çok iyi oldu. Bunu böyle güneşin altına koyalım. Heh. Bunu da kreşte yapmış. Bakın iki tane çıktı. Bunu geçen vlogda göstermiştim. Buna da su verelim. Bunu sepetinden çıkarmamız lazım ama. Bunlara da su verelim.
들어가 있어.
그 박스 안에 안 넣어도 돼. Burada bizim suyumuz var balkonda.
얘도, 얘도 이 화분이랑 똑같죠?
원래 구천은 매일량의 햇빛에 넣어요.
İşte çiçeklerimizi böyle koyduk buraya. Şimdi hazırlandık. Mina ile birlikte yüzme kursuna gidiyoruz. Mina kombinini göster. Ot poyocoba. <laughs> Dön bir de. Tada. <laughs> Çok tatlı. Gidelim anneciğim. Gel. Önce kendime bir içecek alacağım. Ondan sonra da gideceğiz. Dersimiz saat ikide, biz bir buçuk gibi falan çıkıyoruz genelde. Ondan sonra da gidiyoruz. Orada biraz oturuyor, bekliyor filan. <laughs> Aşkım. Şimdi kendime bir tane iced tea aldım.
육,
Kalorisizmiş bu iced tea. Zero kalori.
일, 일, 오, 육, 육 나온다.
Şimdi bunu bekliyoruz. 천오백 원이래. 이나?
어, 노래만 다닌다. 나도 한 입 먹을래.
잠깐만 이거 빼고. Gel.
혹시 나뭇잎은 뭐야?
나뭇잎 아니야. <laughs> 맛있어요? 가자.
망치, 그래서
할인 만 원씩 할인해 주는 거 이번까지만 해주신다고 해서
저희야인가?
조심.
이거야.
어.
<laughs>
이제 저기 안 가는
어, 어떡해.
봐봐, 읽어봐.
엄마. <laughs> 가자. Mina'ya doğum günü hediyesi bakıyoruz.
여기서부터 봐. 아기 냥이, 아기 비숑, 유모차 탄 냥이, 공주 야옹이, 공주 말티. 네 개 중에서 골라봐.
네 개죠? 왜냐면 막,
Göster bakayım. Ha, seçtik, tamam. Ver.
잘해.
나 이거 집에서 딱 일어나 있어.
<laughs>
그러는 것을 굴리고 있어. 너무 맛있게 먹는다.
Ya 굴리고 싶어서 계속 이거.
Aa, okey.
고객님들 많은 참여 부탁드리겠습니다.
Palyaço bulduk.
저희 매장 안쪽에서는 다양한 혜택, 다양한 서비스 제공해드리고 있습니다.
Aa,
저희 무상교체 제공해드리고 안녕하세요. 엘지유플러스에서 인사드리고 있어요. 저희 룰렛 한번 돌리시면 무조건 경품 제공해드리고 있습니다. 저희 푸짐하고 다양한 경품들입니다. 안쪽으로 오셔서 다양한 혜택 받으시길 바랄게요.
thank you.
안녕하세요. 저희 룰렛 한번 돌려보시고 가실래요? 저희 룰렛 돌리시면 무조건 경품 증정해드리고 있습니다.
귀엽지? Şimdi kafeye geldik. Kek yemeye. <laughs>
끌고 다녀. 내 생일이?
카페, 카페
카메라 보고 안녕. 넘어가 버려. 하나, 둘, 셋, 짠. 짠. <laughs> 카메라 보면서 의식해. 오, <laughs> 나 찍어?
좋아.
좋아.
황신 나이도 써주자.
어.
Evet, şimdi eve geldik. Buluşmamız bitti. Saat sekiz. Köpeğimiz de böyle kucağımızda.
엄마 나 지금 타고 싶어.
Bir de Subway'den sandviç aldık. Eve gidiyoruz artık. Yorulduk. Yarın da işte pazar günü olacak. Bakalım yarın ne yapacağız? Hiçbir fikrim yok ne yapacağımız konusunda. Evet gençler, evdeyim. Bu arada marketten kaymak aldım. Yani burada kaymak çok fazla seviliyor ve Koreliler çok fazla tüketiyor. Eşim de merak ediyordu. Ben de o yüzden aldım bir tane. Oradan ağzını yüzünü <laughs> yamultup duruyor. Gidip döveceğim şimdi. Tadına bakalım. Kötü değil görüntüsü. Ben bunu çantamda taşıdığım için burası biraz yarıldı ama bir tadına bakayım diyorum. Böyle ekmeğe sürelim. Üzerine de bal ekliyorum. Balıma bakın. Ayıcıklı. Hmm. 맛있어요 bu. Baget ekmek olsa somun ekmek tarzında olanlardan da daha güzel olur. Bir dilim daha yiyeceğim. Gazi'nin filan da vardı. Yöreoğlu filan onların da vardı da. En iyisi bu gibi görünüyordu. O yüzden bunu aldım. on numara beş yıldız. Kore'deki arkadaşlar bu kaymağı alabilirsiniz. Ben Home Plus'tan aldım. Şöyle göstereyim size. Çok güzel. <laughs> Oh, 나도 간다. 나도 간다.
아빠, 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 갑니다. 있잖아.
아, 무거워. 아우, 미나 살쪄서 무겁다 이제.
음, 그치. 봐봐.
아우.
베개를 안 해서.
오빠 베개로 올라갔어. Bu dünyanın en ekşi şekeri arkadaşlar. <laughs> 하나, 둘, 셋 하면 입에 넣어야지, 알았어?
응.
자, 봐봐.
어딨고?
아니, 하나, 둘, 셋.
너무 잘 못 먹겠다.
아, 귀찮은데. 아이고.
Başta biraz ekşi ama sonra normal tatlı limonlu şeker gibi aynı. Ay gözümden yaş geldi güleceğim diye. Pazar gününden herkese merhaba arkadaşlar. Pazar günü demişken biz bugün ailecek pazara çıktık. Şimdi ilk iş olarak bakkala geldik. Dışarısı o kadar sıcak ki ölürsünüz yani. O yüzden bakkaldayız. İçecek su alacağız.
얘들 뭘 먹을 만한 쬐까는 게 없는데? 아, 치킨이네. 여기 있다.
Bir tane de ben su alayım şuradan. Mina'nın kombinine bakın. Mina, dresi 보여줘. Dön. Dön dön.
잠깐 이거.
<laughs> Dön dön pingil pingil. Atleti görünüyor eteğini çekiştirdiği için sürekli. Buradan birazcık yosun aldık. Şimdi pazarın içine doğru gideceğiz de Mina'nın ayakkabısına taş girmiş. <laughs> Bugün hava o kadar sıcak ki bildiğiniz yaz günü gibi. O yüzden böyle her yer insan dolu. Çok kalabalık. Şimdi pazardan sadece yosun almaya karar verdik. Hem çok sıcak hem de çok fazla insan var. Meyveleri internetten alacağız. Şimdi Daiso'ya gidiyorum. Daiso'dan ne alacağım biliyor musunuz? Yemek kabı, lunch box tarzında bir şey. Çünkü geç saate kadar çalıştığımda eve geldiğimde saat sekiz buçuğu buluyor. O saatten sonra da yemek yemek istemiyorum. 안녕하세요. <laughs> Aa, yeşil ışık. Geçelim hemen. Böyle lunch box'lar var. Parça parça ayrılan, üzerinde sos kabı, çatalı da var. Ama bunun çatalı dışarıda. Bir de işte şu şekil olan var da bu çok küçücük. Buna ne sığar ki, hiçbir şey sığmaz. Bir de böyle olanlar var. Bu da çok şey değil. Bilmiyorum, karar veremedim. Başka da yok sanırım. Şu, yani şu arkada da varmış küçük bir şey. Böyle iki tane. Aa, çok emin olamadım. <laughs> Şöyle Winnie the Pooh'lu olanlar da var. Sefer tası. Şimdi buradan kahve almaya geldik arkadaşlar. Kahvelerimizi sipariş ettik. Mina kuş bekliyor burada. Artık eve gidiyoruz. Hava birazcık serinledi çok şükür. Şimdi o yüzden eve gidiyoruz. <laughs> Şey, Daiso'dan aldıklarımızı da gösteririm. Çok bir şey almadık. Eşime tencere, yani daha doğrusu yuvarlak wok tavalardan aldık. Kendi yaşadığı yerde yemek falan yiyebilsin hafta içi diye. Sonra işte kahvelerimizi aldık. Eve gidiyoruz. Bebekime elbisesi çok yakıştı. Mina'ya sarı renk çok yakışıyor. Bebekliğinden beri. O yüzden mümkün mertebe böyle e, açık sarılardan ter... Allah'ım ne tatlı bir köpek. Ya! <laughs> Çok tatlı. Çok tatlı. <laughs> Dün aldığımız köpeğin pillerini takacağız. Pil getireyim mi?
이거 풀러야 되네?
Al. De?
아, 사이즈가 더 작은 거 사야 돼.
잘못 샀어? Oh my god.
이거보다 작은 거 사야 돼. 일 점 오 볼트인데.
잠깐 집에 Mina'nın ay oyuncağına şey olmadı, piller olmadı. Küçük boylu olandan almamız gerekiyormuş. Ben de size aldığım lunchbox'ı göstereyim. Bu sos kabı. Böyle içine e, salata falan koyduğunuz zaman sosunu koyabilmek için. Sonra şöyle çatalı var kendinden. Sonra böyle açıyorsunuz. Böyle bölmesi var arkadaşlar. Bu bölme değişebiliyor işte. Küçültüyorsunuz veya işte buraya da takabiliyorsunuz. Fark etmiyor. Bölmeli.
İş yerine yemek götürmek için. Çünkü saat işte size daha önce de bahsettiğim gibi sekizde falan çıkıyorum ya işten. Öyle olunca Mina'yı babaannesinden alayım eve geleyim falan dediğim zaman bayağı geç oluyor saat yemek yemem için. Mina da birazcık mızmızlanıyor gelene kadar, böyle ağır ağır yürüyor falan. O yüzden böyle bir şey götürmem gerekiyor diye düşündüm. Evde artık salatamı ne yiyeceksem yani onu koyacağım. Öyle götüreceğim. Fiyatı da gayet uygundu, üç bin won, yani buranın üç lirası filan. Bundan sonra lunch box hazırlarız birlikte. Şu fiyat etiketlerini hiç sevmiyorum. Her şeyin her tarafında yapışıyor. Neyse, rengi de güzel. Bir tane daha vardı orada da böyle daha şey. Eşime sordum sence hangisi iyi diye. Eşim de dedi ki bence bu daha iyi, daha geniş dedi. O yüzden böyle tatlı sos kabı filan da. 밥이랑 물 먹으면 돼. 물 만두도 먹어.
주사를 맞으니까 혹시라도 갈리는 주사 맞아. 그 맞고 안 맞고 차이가 커 이게.
의사가 항상 나한테 물어봐. 주사 맞을 거냐고. 백 점. Selam sevgili arkadaşlar. Şu anda saat kaç biliyor musunuz? Saat akşam dokuz. Ee, sabah ne oldu? Benim halıma kahve döküldü koltuğa da. Koltuk kılıfını hemen çıkardım, yıkadım. Koltukları kılıfını da yıkadım. Onlar kurudu, kol şey halıyı da silmişti ama kahve lekesi asla çıkmamış. O yüzden az önce bir kez daha sildim. Bu sefer far, beyaz sabunla silmiştim. Köpürtüp köpürtüp çıkmadı. Şimdi de çamaşır deterjanıyla sildim. Balkona da astım. Buradaki halıyı da kaldırdım. Bir git. Aa. Masadan ise arkadaşlar, yani eğer yarına da o leke çıkmamışsa halı yıkayacağız. Gece gece başıma bir sürü iş, yani normalde dedim ki yarın sabah yapayım ama o halı lekeli durdukça bana batar, sabaha kadar gözüme uyku girmez. Ne yapacağım bilmiyorum ya. Ay delireceğim. Makineye de girmiyor o halı. Büyük olduğu için bizim makineye asla sığmaz. Daha var ya, koltuk kılıflarını yıkayalı bir hafta olmamıştı. Şeyde salonda kahve içiyordum. Sonra Mina da habire koltukların tepesine çıkmaya çalışıyordu. Dedim ki Mina, kahve dökülür. Yapma öyle. Beni dinlemedi. Sonra bir kez daha uyardım. Yine dinlemedi. Bir kez daha uyardım. Yine dinlemedi. En sonunda döküldü kahve. Yani ölür müsün? Kendini yerden yere mi vurursun? Bilmiyorum arkadaşlar. Çok yoruldum yani ben bu evin temizliğini yapmakta. Koltuklar yıkanmaktan eskidi. Daha bir önceki vlogda koltuk kılıfı yıkamıştım ha. Görmüşsünüzdür. Yarın da spor salonuna gideceğim. Mesaj geldi spor salonundan. İşte şeymiş, yarın duşları kullanamazmışız. Duşları herhalde baştan temizlik yapacaklar. Bilmiyorum. Gidip gitmesem, gitmemek arasında çok kararsız kaldım ama gideceğim ya. Gelir evde duş alırım. Eve çok yakın zaten. Bir gün de orada duş almayı vereyim.
Yani spora gitmediğim için bayağı böyle vücudum çok yumuşacık oldu. O yüzden tekrar sıkılaşmaya gitmek lazım. Neden? Selam arkadaşlar. Yarın spora gideceğim için spor öncesi, e, içeceklerimi hazırlıyorum. Bunu bugünden hazırlıyorum. Buzdolabına koyuyorum. Bayağı serin oluyor. Güzel oluyor. O yüzden şöyle bir tane kabım var. Bunun neredeyse tamamını suyla dolduruyorum. Bu kadar filan su doldurdum. Sonra bu B C A A, B C A. B C A'm çok az kaldı. Yenisini sipariş etmek durumundayım. Böyle bir kaşık arkadaşlar. B C A ne işe yarıyor? Kaslarınızın çabuk iyileşmesine yarıyor. Kas neden iyileşiyor arkadaşlar? Hani ağırlık falan kaldırıyorsunuz ya. O zaman kar-, kaslarınızda mikro yırtıklar oluşuyor. Ve bu yırtıklar, e, iyileştikçe sizin kas, e, kazanımınız artıyor. O yüzden bu da hızlı iyileştirmesini sağlıyor. Bu da kreatin arkadaşlar. Kreatin de, e, kasların su tutmasına yarıyor. Bu kadar yeterli. Bunu hep içmiyorum. Haftada iki kez maksimum. Bu ikisini antrenman sırasında içiyorum. Karıştırıp. Antrenman öncesinde de ne içiyorum? Antrenmana pre-workout içiyorum. Başka da bir şey içmiyorum. Öyle gidiyorum işte. Sabah kahvaltı yapmadan. Şimdi annemi arayacağım. Ne diyormuş onu öğreneceğim. Bugün o kadar çok şey yaptım ki. Buzdolabını temizledim. Bütün rafları falan çıkardım ama size göstermedim orayı. Çünkü bura böyle nanay olmuştu yani. Sonra işte kahve döküldü dedim. Onu hazırladım falan. Pazara gittik geldik. Bayağı bir iş yaptım. Bir de arkadaşlar ım, pazartesi yani yarından itibaren şöyle bir ki-, sıkı bir spor antrenman yemek yeme şeyine gireceğim. Çünkü bir iki haftadır falan inanılmaz saldım. Yaptığım zaman güzel oluyor. Hemen kaslanıyorum falan ama yapmadığım zaman bakın karnıma şişiyor böyle. O yüzden, e, bunu şey yapmam lazım. Yani bana çok şey diyorsunuz, çok fazla kilonu kafana takıyorsun falan ama ben kendi vücudumu bildiğim için arkadaşlar. Mesela kendime dikkat etmediğim zaman, yediğime içtiğime dikkat etmediğim zaman anında kilo alıyorum. Ama anında böyle bir kilo falan almıyorum. Böyle üç dört kilo birden alıyorum. Çok hızlı kilo alıyorum. Ve çok da hızlı kilo verebiliyorum. Ee, o yüzden, e, yani şu anda çok üzülmüyorum kilo aldığım için ama dikkat etmem gerekiyor. Çünkü ipin ucu kaçarsa bu çok fazla gidecek. O yüzden onu bildiğim için, kendimi bildiğim için dikkat edeceğim. Ve bununla ilgili video çekeceğim arkadaşlar. Gün gün ne yiyorum, ne içiyorum, ne spor yapıyorum ve öncesi sonrası şeylerim olacak. Ee, o yüzden heyecanlıyım. Bakalım başarabilecek miyiz? Yani şöyle bir on beş yirmi günlük, ha, bir aylık bir süre verelim. Tamam mı? Paz-, pazartesi, bugün ayın yirmi dokuzu sanırım. Ayın otuzundan önümüzdeki, yani Haziran'ın birine kadar diyelim.
Ee, böyle şey yapalım. Nasıl olacak çok merak ediyorum. Evet, iki günün sonuna geldik arkadaşlar. Diyeceksiniz ki niye ağlıyorsun? Sinir krizi geçirdim az önce. O yüzden ağlıyorum. Sabahtan beri halı sil, koltuk sil, koltuk yıka, koltuk kılıflarını kurut. Az önce gözünüzün önünde taktım ya. Mina meyve suyu döktü bu sefer. Tekrardan koltuk silmek zorundayım. Tekrardan kılıf yıkamak zorundayım. Yani kılıfları takalı beş dakika olmamıştı. Bütün kıyafetlerine slime yapıştırmış. Sabahtan beri sirkeyle ellerim parçalana parçalana kıyafetlerden slime çıkarıyorum. Oyuncaklarından slime çıkarıyorum. Kahve döktüğü yerlerdeki kahveleri temizliyorum. Koltuğa meyve suyu döküyor. Gecenin bir vakti, gece on iki buçuk oldu. Lütfen biriniz yani bu geçecek desin. Bugünlerde bitecek desin. Çok yoruldum. Çocuk bakmaktan yoruldum. Neyse arkadaşlar, bugünlük benden bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek <laughs> üzere.